Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 9 Ekim Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Geçtiğimiz haftadan bu yana merakla beklenen HBO'nun Bitcoin belgeseli dün gece saatlerinde ilk kez yayınlandı. Belgesel, Satoshi'nin gerçek kimliğinin Kanadalı geliştirici Peter Todd olduğunu iddia etti. Todd'un, Satoshi'nin Bitcoin'lerinin erişilemez duruma gelmesinde rolü olduğu ifade edilirken, forumlarda kullanılan dil de mercek altına alındı. Belgesel, Todd'un Bitcoin Talk forumunda Satoshi adına yazdığını da öne sürdü. Todd ise tüm bu iddiaları reddederken bazılarını ise komik bulduğunu söyledi. Binance borsası yeni Launchpool ve Pre-Market projesi olarak Scroll'u duyurdu. Binance, Scroll için BNB ve FDUSD kilitlemelerini bu gece Türkiye saatiyle 3'te başlattı. Pre-Market listelemesi ise 11 Ekim Türkiye saatiyle 13'te başlatılacak. Pre-Market işlem çifti de SCR USDT olacak. Pre-market döneminde ayrıca yatırma, çekme ve transfer işlemleri de yapılamayacak. Kripto para borsası Bitfinex'te analistler Bitcoin'deki son düşüşlerin yatırımcıları korkutmaması gerektiğini ifade ettiler. Geçtiğimiz hafta 60 bin dolara kadar giden düşüşün sağlıklı olduğunu belirten analistler, piyasa güçlü bir şekilde yeniden konumlandı dediler. Raporda ayrıca Fed'in ileriki dönemdeki faiz indirimlerinin risk iştahını arttıracağının da düşünüldüğü yazıldı. Son senelerde kripto şirketlerine yönelik sert yaptırımlarıyla bilinen SEC, son olarak Crypto.com borsasına Wells bildirimi gönderdi. SEC'nin kişi ya da kurumlara dava açmadan önce bir uyarı niteliğinde gönderdiği bu bildirime Crypto.com borsası ise sert çıktı. Borsa, SEC'nin yetkisini aştığını belirtti ve kuruma dava açtı. SEC'nin bildiriminde Bitcoin ve Ether dışında kalan kripto işlemlerinin menkul kıymet sayılması da dikkat çekti. İngiliz Bankası Standard Chartered'ın baş kripto analisti Geoff Kendrick, kripto paralarda yükseliş beklemeye devam ediyor. Daha önce de Bitcoin için 150 bin dolarlık fiyat tahmini yapan Kendrick, bu kez Donald Trump'a vurgu yaptı. Uzman analist, seçimi Donald Trump kazanırsa 2025'in sonuna kadar Solana 5 kat, Ether 4 kat ve Bitcoin'de 3 kat artabilir dedi. Geçtiğimiz hafta Bitwise şirketinin yaptığı başvurunun ardından Canary Capital şirketi de XRP ETF başvurusu yaptı. Fon, XRP fiyatını Chicago borsasındaki Ripple endeksi üzerinden gerçek zamanlı olarak takip edecek. SEC son olarak 4 senedir devam eden mahkemede hakimin verdiği karara itiraz etmişti. Dolayısıyla kurum şu anda resmen de XRP'ye yönelik olumsuz bir bakış açısına sahip görünüyor.